Mustafa abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geldik?
Ben de Lübnan.
Değişim hazır mısın?
Hazır.
Değişime gitmeden önce Skin Plus dediğimiz bir model. Bu modellerimiz bantsız sütle yapıştırılabilir.
Tamam.
Özel bir modeldir. Gördüğünüz gibi farklı bir model. Diğerlerine göre fileli değildir bu model. Ve kullanım oldukça rahat bir modeldir. İnşallah sonucu birazdan göreceğiz değil mi Miraç Bey?
İnşallah.
Hadi bakalım gidiyoruz o zaman.
Hiç yok, çok şükür abi.
Beğendin?
Ben çok iyi.
Güle güle kullan. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Bu arada bu video 1 milyon izlenirse sana ücretsiz bir saç yapacağım.
Söz.
Okey, söz.
Tamam.
Hadi bakalım görüşürüz.
Abi.